Bir başka burcumuza geçelim. Kova burcumuz var. Şimdi tabii Kova burcu için yorum yapmak zor. Ee, Güneşi Kova burcunda olan kişiler veya Ay burcu Kova olan kişiler. Şimdi dedik ya, Plüto diye bir gezegenimiz var. Plüto Kova burcuna giriyor. iki bin yirmi dörtte yaptı bu işi. iki bin yirmi dörtte Kova burcuna geçince işte pek çok konuşma oldu. Kova çağı başlıyor. Şimdi Kova çağı, balık çağı ki bunun yorumunu daha evvel yapmıştık. Gerçekten hani Kova çağı başladı mı? Bir tarafta diyorsunuz ki evet başlamış olabilir. Çünkü Kova, aklımıza Kova burcu geldiğinde özgürlüklerden bahsediyoruz. Kişilerin diğer kişilerden olan farklı yönleri, farklı düşüncelerden bahsediyoruz. Çünkü bir değişim süreci anlatıyor Kova burcu bize. Ve dolayısıyla iki bin yirmi altı açısından bakılınca Kova burcu, hani bir tarafta Güneş, bir tarafta Ay burcu Kova derseniz, Ay burcu Kova olanlar Güneşi Kova olanlardan biraz daha sert bir hisset, hissiyata girecekler. Yani daha zor geçebilir iki bin yirmi altı. Fakat şu var, Kova burcu için iki bin yirmi altı yılı hem iç dünyası hem dış dünyasının değiştiği bir süreç çıkıyor karşımıza. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Gerçekten Kova burcu için yeni bir döngü başlıyor. Bu dediğimiz gibi iki bin yirmi dörtte kendini gösterdi. Ama hem Uranüs'ün İkizler Burcu'na girmesiyle beraber ki işte aşağı yukarı sekiz senedir Boğa, Boğa burcundaydı. Boğa'dan İkizler'e geçiyor. İşte yirmi dört yirmi beş Nisan'da tamamen girmiş olacak. Dolayısıyla Kova burcu açısından da hem Plüton'un yarattığı değişim dönüşüm, İkizler'den gelen bir değişim rüzgarı zaten etkileyecek. Şimdi Plüton evet Kova burcunda ilerliyor. Ve bakın şunu söylemekte yarar var. yirmi seneden bahsediyoruz. Yani iki bin yirmi dörtten itibaren alıyorsunuz. iki bin kırk dörde kadar Plüton Kova burcunda kalacak. Bu çok uzun bir süreç. Dolayısıyla mesela yorumlamalar yapılırken gerçekten işte Plüto Kova burcuna girdi, şu oldu buldu. Bunu dememiz çok zor. yirmi sene olunca gerçekten iki bin yirmi altı artık Plüton içinde hani geriye gitti dese de zaten artık Kova burcunda yer alacak. Çünkü iki bin yirmi dörtte Kova'ya girdi, tekrar Oğlak burcuna geri döndü. O bir değişim dönüşüm olabilir ama şu anda Kova açısından hayatı yeniden kurma yılı.
Bu yeniden kurma ne olabilir? Yeni şeyler eklemek mi yoksa fazlalıkları çıkarmak mı? Daha çok fazlalıkları çıkarmak, yani daha minimaliz, minimalist bir dönemden bahsediyoruz. Ne oluyor? Plüto Kova burcunda ilerlerken kişiyi eski kimliğinden tamamen ayrıştıracak iki bin yirmi altıda. Yani eski kimliğine dönecek, bakacak, ya bu hiç benimle alakası kalmadı. Ve dolayısıyla iki bin yirmi altı Kova burcu için ben artık böyleyim, buyum dediği noktada farkında olmadan pek çok alışkanlıktan ayrıldığını fark edecek. Ay burcu Kova olanlar için bu dediğim gibi hani duygusal bir değişimden çok zihinsel bir fark edişe doğru gidecek. Dolayısıyla iki bin yirmi altı açısından bakarsanız dramatik olaylar değil de daha çok büyük kararların olabileceği bir yıldan bahsediyoruz Kova burçları için. Bu da ne yapar? Bir, yalnız kalma ihtiyacını çoğaltır. Sosyal kalabalık gereksiz olan her şeyden uzaklaşır ve seçicilik yükselmeye başlar ve bu da Kova burcu için geri çekilmek değil, güç toplama süreci, daha fazla güçlenme sürecidir. O zaman gerçekten fazlalıkları çıkartıyoruz demektir Kova burcu için. Finans. Şimdi Kova burcu lüks kavramı, yani herkes için lüks kavramının tabii bir şeyi var, tanımı var. Para lüks değil, bir özgürlük aracı olarak çıkıyor Kova burcunun karşısına. Yani paranın aslında para tamamen araç. Mesela bazı burçlar için para amaç olabilir. İşte konforu arttırmak, keyfi arttırmak, daha iyi bir ev, daha iyi bir araba, daha güzel kıyafet, daha güzel yerde yemek yemek. Mesela bu paranın yarattığı bir amaç olabilir. Evet, yine araç ama hedef hep o yöndedir. Fakat Kova burcu için özgürlük aracıdır. Dolayısıyla dedik ya, yılın ilk bölümü otuz Haziran'a kadar burada harcamaların gözden geçirildiği, atıyorum gerçekten benim neye ihtiyacım var veya gerçekten buna ihtiyacım var mı diye sorduğu bir süreç. Plansız olarak yapılan harcamalar bir anda Kova burcunu rahatsız edebilir iki bin yirmi altının ilk yarısında. Dolayısıyla burada şu ortaya çıkıyor. Gerçekten iki bin yirmi altıda bir Kova burcu nihayet parayı kontrol etmeyi öğreniyor ilk yarısı için. İkinci yarısı da zaten ortaya bir öğrenme çıkıyor ve dolayısıyla bu öğrenmeden dolayı para kazanma yeteneği ister istemez kendini gösteriyor. Yani daha rahat bir süreç.
Onun dışında bir Kova burcu için eğer ki ortada bir eğitim süreci varsa, atıyorum bir danışmanlık süreci varsa veya bireysel anlamda bir çalışma yapıyorsa bunun daha fazla arttığını göreceksiniz. Burada teknoloji devreye girebilir, online eğitimler devreye gidebilir veya online çalışma veya hibrit çalışma, aklınıza ne gelirse bunların çoğaldığı bir süreç. Ve ortaklı işlerde bunun arttığını ve yazılı anlaşmalara önem verdiğini görebilirsiniz. Çünkü Kova burcu konuşup gidebilir. Sonra yap yani sonra yaparız ama evet anlaştık, el sıkıştık, hadi başlayalım diyen bir Kova burcu varsa burada artık yazılı anlaşmanın olduğu bir süreçten bahsediyoruz. Çünkü şu, burada şu var. Ya söz verdiler, yapacaklar. E ya yapmazlarsa? Söz verdiler, olacak dediler. Ortada bir vaat var. E ya yapmazlarsa o zaman işte yazılı anlaşmanın şart olduğu bir evreye gidiyor Kova burcu için. Bu ister istemez Ay burcu Kova olanlar için de geçerli. Yani duygusallıktan daha fazla iyimserliğin ortaya çıkmaması gerekiyor. Yani duygularına dayanıp e, söz verdiler. Bu bir duygusal yaklaşımdan başka bir şey değil. Dolayısıyla anlaşmalara önem vermesi gereken bir yıl. Gelelim sağlık. Sağlık konusu Kova burcu için tabii ki önemli bir kavram. Ama şuna gidiyor. Bedenden önce zihinsel sağlık. Tabii ki beden ne var? Sinir sistemi en önemli evrelerden bir tanesi. Yani Uranüs'ün işte yöneticisi olduğu bir burçtan bahsediyoruz. Uranüs deyince aklımıza hemen gerginlik gelir, gerilim gelir, vücudun elektrik düzeyi gelir. Dolayısıyla bir Kova burcunun sinir sistemi hassas olabilir ve iki bin yirmi altıda gerçekten sinir sisteminin bir kez daha tetiklendiği, uyku düzensizliğinin arttığı, zihinsel yorgunluğun ve bedensel halsizliğin doğal olarak çoğaldığı bir yıl yine karşımıza gelebilir. Ve burada net bir cümle söylemek lazım. Koç burcu için iki bin yirmi altıda artık yoruldum demeyi bilmesi lazım. Çünkü bunu demezse beden alarm vermeye başlayacak. Artık dikkat et, sinirlerine dikkat et demeye başlayacak. Uykuna daha dikkatli uyumalısın diyecek. Burada önerilen ne olabilir? Yürüyüş tabii ki, nefes, sessiz kalma alanlarının çoğaltılması, sakinlik. Onun dışında nedir? İşte günlük yaşamımızda kahve içiyoruz, çay içiyoruz. Yani kafein vücudumuza fazla giriyor. Dolayısıyla kafein miktarına dikkat etmesi lazım bir Kova burcunun. Ve beden şunu diyecek. Zihnini yavaşlat yoksa ben seni durdurmasını bilirim dediği bir iki bin yirmi altı olabilir. O yüzden sağlık konusunda bir Kova burcunun dikkat etmesi gerekiyor. Hiç gereksiz yüklenmeye gerek yok diyelim. Ortaklıklar ve ilişkiler. Şimdi dedik ya, ortaklık hayatımızın bir içeriği. Yani birlikte iş yapmak, beraber yaşamak, evlilik, pek çok şey var. Ve iki bin yirmi altı açısından bir Kova burcunun romantik bir yıl değil, netleştirici bir yıl olduğunu burada da görüyoruz. Aynı Yay burcunda gördüğümüz gibi.
Bir, seni kısıtlayan bir ilişki varsa Kova burcu için burada ilişkinin çatırdadığını görebilirsiniz. Yani özgürlük ihtiyacının yok edilmemesi lazım. Eğer böyle bir ilişki varsa o zaman bu ilişki zaten sonlanıyor demektir. Bir iki, idare ediyoruz dediği an bilin ki artık bir Kova burcu için bağlar bitiyor. Üç, eşitlik kavramı önemli. Sen ne yapıyorsan ben bunu yaparım kavramının oluşması. Eğer eşitlik yoksa zaten bir Kova burcu için iki bin yirmi altı ilişkilerin sonlandığı bir yıl demektir. Ay burcu açısından Kova olan bir kişiden bahsediyorsak burada duygusallıktan zihinsele geçen bir süreç ve dediğim gibi herkesin artık günümüzde en çok konuştuğu şey nedir? Benim alanım. Yani partnerlerin de kendi, herkesin birbirinin alanına saygı duyması gerektiği bir süreçten bahsediyoruz. Burada ayı Koç burcu, ayı Kova burcunda olanların direkt söylediği şey şu olacak. Benim alanıma saygı duymuyorsan ilişki zaten beni yoruyor, bu işi bitirelim dediğini duyabilirsiniz. Dolayısıyla iki bin yirmi altı açısından Kova burcunun istediği şey şu: sevilmekten daha çok anlaşılmaya ihtiyacım var dediği bir yıl olabilir. Bu da daha dostluk temelli, daha özgürlük alanının güçlü olduğu ve zorlamayan ama güven veren ilişkilerin gündeme geldiği bir yıl olabilir. Çocuklar açısından baktığımızda tabii ki konu bir rehbere ihtiyaç var çocuklar için. Kova ki zihin demektir. Aynı İkizler Burcu mesela nasıl iletişimse kova daha zihinsel faaliyetler. Mantık demeyelim, mantık Başak Burcu ile ilgili. Dolayısıyla çocuklarla ilgili bir güneşi kova veya ay burcu çocuk için çocuğun bireyselliğinin desteklenmesi gereken bir yıl. Yani çocuğun daha fazla bireysel olarak kendini ifade etmesini sağlaması gerekiyor ebeveynin. Bu tabii yaş durumuna göre. Ve dolayısıyla ebeveynin burada klasik bir otoriter pozisyondan çıkması lazım. Daha yol gösterici bir noktaya gelmesi gerekiyor. Çocuğun öğrenme teması güçlüdür ve burada farklı öğrenme metotları bir Kova burcu çocuğu için tam olası bir yıl. Tabii ki neye bağlı olarak? Yaş durumuna bağlı olarak. Yani bunu üç yaşında farklı görürsünüz, altı yaşında farklı görürsünüz, dokuz yaşında veya on iki yaşında farklı görürsünüz. Ve yine de şu var, çocuğun gerçekten nereye doğru gideceğinin karar verileceği bir yıl. Tabii ki işte dedik ki bizim toplumumuzda hemen çocuk deyince L G S geliyor, peşinden üniversite geliyor. Dolayısıyla burada önemli olan şu var, acele etmeden bilinçli planlamayı yapacak bir ebeveyne ihtiyaç var çocuk açısından. Dolayısıyla alt alta toplarsak şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Bir, iki bin yirmi altıda Kova burcu için daha sade, daha net, Az ama sağlam bağları olan, kendi sırlarını, sınırlarını bilen ve zihinsel anlamda güçlenmiş bir yıla ihtiyaç var diye bir tanım yapılabilir. Motto açısından da şu var. Özgürlük kaçmak değil, doğru yapıyı kurmak. Kova burcunun mottosu bu olmalı.